Bilinmelidir ki tövbe etmemenin şifası ancak ilacı ile oluşur. Her hastalıkta bir sebepten dolayı meydana gelir. Hastalığın ilacı ise o sebebi yok etmektir. Bir şey ancak zıttıyla yok edilebilir. Günahta ısrarın tek sebebi gaflet ve bitmeyen arzulardır. Gafletin zıttı ilimdir. Kötü arzuların zıttı ise o arzuları tahrik eden sebepleri ortadan kaldırmak için sabırla ve sebatla çabalamaktır. Günah üzerinde ısrar etmenin düğümünü çözmekte ve insanları günahları terk etmeye teşvik etmekte fayda veren dört husus vardır. 1. Asi ve günahkarları korkutan Kuran ayetleri ve hadis-i şeriflerde günahı yerip tövbekarı övücü rivayetleri zikretmektir. 2. Peygamberlerin ve geçmiş iyi kimselerin kıssalarını ve günahlarından dolayı başlarından geçen musibetleri anlatmak, halkın kalbine şiddetli tesir edip fayda vermektir. Adem Aleyhisselam'ın hatasını ve cennetten ihraç edilmesi gibi hallerini anlatmak buna misaldir. Kuran ve hadislerde anlatılan bu kıssalar hikaye olsun diye anlatılmamıştır. Bilakis bu kıssaların anlatılmasından gaye, insanların bundan ibret almaları ve hakkı görmeleridir. İşte bu ve buna benzer kıssaları günahta ısrar edenlere çokça anlatmak gerekir. Çünkü bunlar insanları tövbeye teşvik etmekte çok faydalıdır. 3. İnsanların günahlarının cezasının bu dünyada da göreceklerini ve başlarına gelen musibetlerin günahları yüzünden onlara isabet ettiğinin bilinmesi gerekir. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kul işlediği günahtan dolayı muhakkak rızıktan mahrum edilir. Kimileri şöyle demiştir. Lanet insanın yüzünün kararması veya malının eksilmesi değildir. Lanet ancak bir günaha devam etmek veya daha şerli bir günaha düşmektir. Bu söz ne kadar da yerindedir. Çünkü lanet rahmetten kovulmak ve uzaklaştırılmak demektir. Bu bakımdan hayırlı işler yapamayan ve kolayca kötülük yapabilen kimse uzaklaştırılmış demektir. Başarı rızkından mahrum olmak mahrumiyetin en büyüğüdür. Her günah insanı başka bir günaha davet eder ve böylece günahlar katlanır.
Kul işlediği günahtan dolayı günahları kötü gören alimlerin ve salihlerin meclisinden elde edeceği faydalardan da mahrum olur. Hatta salih kimseler bunlara buğz ettikleri için Allahu Teala da böyle kimselere buğz eder. Sözün özü, dünyada kulun başına gelecek günahların afetleri konusunda çok bilgi bulunmaktadır. Kim günahtan dolayı bir sıkıntı yaşıyorsa bu onun dünyadaki cezasıdır. Günah işlediği halde bir şey olmuyorsa bu bile onun oyalanma ve aldanmasıdır. İtaatkar olan kişiye gelince ona her nimet yaptıklarının bereketiyle itaatine bir karşılık olmak üzere verilir. Bu kul aynı zamanda şükreder. Başına gelen imtihanlar günahlarına kefaret olurken ayrıca onun derecesini de arttırır. 4. Günahların her biri için belirlenen cezalar anlatılmalıdır. Böylece o cezalar caydırıcı olur. İnsan cezaya çarptırılmamak için günahtan uzak durur. Örneğin kişi hasta olsa ve bir gayrimüslim doktor ona soğuk su içmesi halinde bedeninin zarar göreceğini söylese buna güvenir. Soğuk su ne kadar lezzetli olsa da ondan kaçınır. Öyleyse bu kişiye şöyle söylenebilir. Mucizelerle desteklenmiş peygamberlerin sözleri, doktorluk iddiasında bulunan ve doktorluğu mucizelerle desteklenmemiş bir gayrimüslimin sözünden daha mı aşağıdır? Peygamberler neyin haram, neyin helal olduğunu bildirmişlerdir. Hangi günahlarının ahirette azaba neden olacağını açık bir şekilde belirtmişlerdir. O halde bize kadar ulaşan kaynaklarda ifade edilen günahlardan uzak durmamız ahiret saadetimiz için gerekli ve önemli değil midir? Bu dünyada içeceğin soğuk bir bardak su belki birkaç gün hasta yatmana sebep olacak. Oysa ahiretin bir günü dünya günleriyle 50.000 senedir. Bu düşünceleri kalbinde hissettiği zaman korku hali kalbine üstün gelecektir. Eğer bu korku kalbinde kuvvetlenirse bunun yardımıyla sabretmek ona kolaylaşacaktır. İşte Allah'ın yardımı ve kolaylaştırması bunun arkasında gizlidir. Kim kalbinden bu hakikatlere güzel bir şekilde kulak verirse, o kalbinde korkuyu hissedecek ve takvalı olacak, böylece sevabı bekleyecektir. Allah'ın emir ve yasaklarını tasdik etmiş ve bu nedenle de Allahu Teala ona zoru kolaylaştırmıştır. Cimrilik edip nefsini büyük gören, minnetsiz duran ve o gerçekleri yalanlayana ise Allahu Teala kolayı zorlaştırmıştır.
Dünya uğraşından edindiği ve kendisine sığındığı hiçbir şey ona fayda vermemiştir. Peygamberlere düşen ise ancak hidayet yollarını açıklayıp göstermektir. Ahiret ve dünya ise sadece Allahu Teala'ya aittir. Allahu Teala Ali İmran suresinde şöyle buyurmuştur. Andolsun ki mallarınız ve canlarınızla fedakarlığa katlanma hususunda imtihan edileceksiniz ve üstelik sizden önce kendilerine kitap verilmiş olanlardan ve müşriklerden çok incitici şeyler işiteceksiniz. Eğer sabreder ve takva üzere olursanız elbette bu davranış yapılacak işlerin en değerlisidir. Yani bu ayet karşılık vermeyip sabredin demektedir. İşte bu sebeple Allahu Teala misliyle verilen cezalarda haklarından vazgeçip affedici olanları överek şöyle buyurmuştur. Ey müminler! Eğer birini cezalandıracaksanız size yapılan ezanın benzeriyle cezalandırın. Şayet sabrederseniz elbette o sabredenler için daha hayırlıdır. Nahl Suresi. Nebi Aleyhisselam ise şöyle buyurmuştur. Seninle alakayı kesenle alaka kur. Seni mahrum edene ver ve sana zulmedeni affet. Bu kısım tıpkı musibetler gibi kulun iradesiyle olmayan şeylerdir. Sevdiklerinden birinin ölmesi, malların bir doğal afetle helak olması, hastalıktan dolayı sağlığın elden gitmesi, kazalar ve sakatlanmalar gibi birçok şeyle karşılaşabilir. Bunlara sabretmek sabır makamlarının en yücelerindendir. Kul musibetler karşısında sabır makamında ise sızlanmaz. Üstünü başını parçalamaz. Feryat figan etmez. Şikayette aşırılığa gitmez. Üzüntüyü belli etmez. Giyiminde ve yemeğinde alışkanlıklarını değiştirmez. Böylece sabredenlerin makamına ulaşır. Çünkü musibetler kendi iradesi olmadığı halde musibeti bu şekilde karşılamak iradeyle mümkündür. Bu nedenle insanın musibet esnasında yukarıda sayılan isyan ve taşkınlık hallerinden sakınması, Allah'ın kazasına rıza göstermesi ve alışılan hayatına devam etmesi gereklidir. Elinden alınan varlıklar veya sevdiklerinin onun yanına bırakılan bir emanet olduğuna ve onun sahibine geri döndüğüne itaat etmelidir. Elbette musibetler karşısında herkes üzülür. Kalbin yanması, gözlerden yaşların akması, musibet sahibini sabredenler zümresinden çıkarmaz. Çünkü bu durum insan olmanın gereğidir.
Nitekim Nebi Aleyhisselam'ın oğlu İbrahim öldüğü zaman onun gözlerinden yaşlar akmıştı. Bu durum kendisine sorulunca şöyle buyurmuştu. Bu Allah'ın kullarının kalbine koyduğu acıma duygusu rahmettir. Allah acımasını bilen kullarına merhamet eder. Hatta üzülüp ağlamak kişiyi rıza makamından da çıkarmamaktadır.